Merhaba arkadaşlar.
Siz de biliyorsunuz sabırsızlıkla karın yağmasını bekliyorduk.
Ve bunun için bir sürü etkinlikler yaptık sizlerle beraber.
Evet arkadaşlar, ilk kardan adam etkinliğimizi yaptık.
Bir sürü, hep böyle yapmak istiyorduk ama yaptık, kar yağdı. Ama kardan adamlarımız çok rengarenk oldu.
Sonra kar küresi yaptık.
Benim kar kürenin içinde attık önce var, dinozor var, çiçek var, bir de sim var, bunlar var.
Arkadaşlar, kar kreminin içinde ilk baş krem kutusu böyleydi. Onu çevirdik ve içine su doldurduk. Sonra da simlerimizi ilave ettik. Çiçeklerimizi yapıştırdık. Oyuncaklarımızı koyduk ve çok güzel bir kar küresi oldu. Kardeşimle beraber okul etkinliğimizi yaptık.
Ben anlatayım. Sim koyduk. Sonra pamuk ekledik, havuç koyduk, şapkasını yaptık, papatyalar koyduk. Şurasına kağıt ekledik, simli kağıt. Göz yaptık iki tane.
Ve şuraya kar taneleri yaptık.
Havuç yaptık onunla.
Ağız yaptık.
Evet.
Ve pamuktan da gövdesini yaptık.
Yaptık.
Düğmelerini pompondan yaptık.
Yaptık.
Altına karları tebeşirden boyadık.
Yaptık.
Sonra karın yağması için çok çok dua ettik.
Ve sonra
Beklenen kar yağdı.
bu bizim yeni arkadaşımız
Bu bizim yeni arkadaşımız Beyaz Kar.
Aa,
Öyle yapma. Kaç. <laughs>
İçime girdi.
Bugün kar yağdı, dışarı çıktık ve kar beyazı yaptık.
Kar beyazı çok seviyoruz.
Onu havuçtan burun yaptık. Zeytin çekirdeğinden göz, zeytin çekirdeğinden ağız yaptık. Kafasını yaptık, kollarını yaptık. Sonra başına şapka taktık.
Düğmelerini. Düğmelerini yaptık.
Ve kar beyaz ortaya çıktı.
Ve onu çok seviyoruz. Ve kar beyazın bize evde kalmasını istiyorum. Ama maalesef eriyor.
Arkadaşlar, kar beyazının erimesini hiç istemiyorum.
Ben de. Ama eriyecek o.
Karın yağmasına çok sevindik.
Kar beyazı yaptığımıza çok sevindik. Sonra kar topu oynadık. Birbirimize attık.
Çok güzel oynadık ve kar beyazı da ortaya çıkarttık. Bugünümüz çok güzel geçti.
Evet.
Kar topu da oynadık. Kardan bir şeyler yapmak çok eğlenceli arkadaşlar.
Yap.
Gerçekten yapmalısınız.
Evet.
Karla oynamalısınız.
Nasılsınız?
Kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Bol karlar.
Bol karlar.